Merhaba arkadaşlar, Patik Şükran adlı kanalımdan herkese selamlar, sevgiler. Bu bölümde bu kalpli modelimin, yeni modelimin sağ tarafından bir tane kalp birlikte yapacağız. iki buçuk numara tığ kullanıyorum. Bu patiğim otuz dokuz kırk ayak numarasına uygundur. Renk tercihim de bu renk oldu arkadaşlar. Ben söylerken mavi diyeceğim ama çok değişik bir renk ve çok tatlı bir renk. Çok beğenerek aldım. Numarasını gösterebilirim. Dora'nın şu şekilde on sekiz parti numarası da burada. Yani aynı renk dilerseniz bu renkten yaparsınız. Ben anlatırken mavi diyeceğim arkadaşlar. <laughs> Renk tonunun ne olduğunu tam olarak bilmiyorum. Başlamadan önce de hatırlatmak istiyorum. Kanalıma abone olup destek olursanız çok sevinirim. Abonelikler ücretsizdir. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Dediğim gibi yani ortalama otuz dokuz kırk numaraya uygundur patiğimiz. yirmi üç ilmek ile başladım ve bir sıra gittim arkadaşlar. Ve motifime başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. İlk olarak ilk sırayı sayalım. iki, on bir tane mavi ile başlıyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir tane mavi ördüm. Şimdi beyaz ipimi sabitliyorum. Bir tane beyaz, bir tane mavi ve kalan ilmeklerimi beyaz ile örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Motifimin ilk sırasını başlamış oluyorum. Altta da bir tane sıram var. Yani ikinci sıram ve başa dönüyorum.
Bir üst sıraya geçiyorum hemen. Mavi iple başlıyorum tekrar. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane mavi, iki tane beyaz, iki tane mavi ve kalan ilmeklerimi beyaz ile örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Motifimin ikinci sırasını da tamamlamış oluyorum ve başa dönüyorum. İki renkli olduğu için daha çabuk ilerliyor patik ve yapımı da gayet kolay. Tekrar bir sıraya mavi ile başlıyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane mavi, üç tane beyaz, üç tane mavi ve kalan ilmeklerimi beyaz örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Motifimin üçüncü sırasını da tamamlamış oluyorum ve başa dönüyorum.
Bir üst sıraya geçiyorum hemen tekrar mavi ile. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane mavi ördüm. üç tane beyaz, bir tane mavi, bir tane beyaz, üç tane mavi ve yedi tane beyaz örüyorum. Sıramı tamamlamış oluyorum. Bu kaçıncı sıramda hemen sayalım. iki, dördüncü sıra motifte toplamda bir alt sırada bir sıra gitmiştik. Yani patiğimin beşinci sırasındayım yani. Ve dördüncü motifimden dördüncü sıramı bitirmiştim. Başa dönüyorum. Bir üst sıraya geçiyorum. Tekrar maviyle başladım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane mavi, üç tane beyaz, iki tane mavi, iki tane beyaz, üç tane mavi ve altı tane beyaz. iki, üç, dört, beş ve altı. Sıram tamamlandı ve başa dönüyorum.
Bir üst sıraya geçiyorum tekrar maviyle. iki, üç, dört, beş, altı tane mavi, üç tane beyaz, üç tane mavi, üç tane beyaz, üç tane mavi ve beş tane beyaz. Sıram tamamlandı. Başa dönüyorum. Bir üst sıraya tekrar mavi ile başlıyorum. iki, üç, dört, beş tane mavi, üç tane beyaz, üç tane mavi, bir tane beyaz, bir tane mavi, üç tane beyaz, üç tane mavi ve dört tane beyaz örüp sıramı tamamlıyorum. Sıram tamamlandı ve başa dönüyorum.
Tekrar mavi ile başlıyorum. iki, üç, dört, beş tane mavi, üç tane beyaz, iki tane mavi, iki tane beyaz, iki tane mavi, iki tane beyaz, üç tane mavi ve dört tane beyaz örüp sıramı tamamlıyorum. Sıram tamamlandı ve başa dönüyorum. Tekrar mavi ile başlıyorum. iki, üç, dört, beş tane mavi, yedi tane beyaz, üç, dört, beş, altı, yedi tane beyaz ördüm. yedi tane mavi, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane mavi ördüm. dört tane beyaz ve sıram tamamlandı. Başa dönüyorum.
Tekrar maviyle başlıyorum. iki, üç, dört, beş, altı tane mavi, beş tane beyaz, bir tane mavi, bir tane beyaz ve beş tane mavi, üç, dört, beş ve beş tane beyaz örüp sıramı tamamlıyorum. Sıram tamamlandı ve başa dönüyorum. Bir üst sıraya geçiyorum. Tekrar maviyle başladım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane mavi, üç tane beyaz, bir tane mavi, bir tane beyaz, bir tane mavi, bir tane beyaz, üç tane mavi ve geriye kalan ilmeklerimi beyaz ile örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane beyaz örüp sıramı tamamlıyorum ve başa dönüyorum. Aslında motifim oluştu. Ama karıştırmamanız için bir sıra daha gitmek istiyorum. Tekrar mavi ile başlıyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane mavi, iki tane beyaz, iki tane mavi ve kalan ilmeklerimi beyaz ile örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Böylelikle motifim oluşmuş oldu arkadaşlar. Bu arada bu püf noktası şöyle iç içe giren kalpler olduğu için şimdi ben bu sırada şu ikinci sırayı yapmış oldum. Yani bir üst sırada nasıl yapacağız? Mavi öreceğiz. üç tane beyaz, üç tane mavi ve sonrasında bu şekilde devam edeceğim. Yani videoyu başa aldığınızda ilk sıradan değil ikinci sıradan başladığınızda daha kolay olmuş olur. Yani bu şekilde motifim oluştu. Ve bu motiften üç tane olacak. Sonrasında üçüncüsünde şu kısımda bir farklılık olduğu için bu kısmı burun kısmını yaparken anlatacağım arkadaşlar. Ee, ilk bölümüm bu kadardı. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Ya bir dahaki bölümde yani bu patiğimin, kalpli patiğimin burun kısmında görüşmek üzere. Hoşça kalın.